Merhaba, bu videonun konusu öfke yönetimi ve öfke kontrolü. Baştan size kitap önererek başlayacağım. İşte bu kitap bir süredir okuduğum, unuttuğum bir kitaptı. Böyle araya ekleyeyim dedim. Öfke Kontrol Nöbet, Öfke Kontrol Rehberi Robert Puff ve James Sigerson, Sigerson ya da artık soyadı nasıl okunuyor bilmiyorum ama çok basit okunuşu bir kitap. Bir sürü kitap göreceksiniz. Ama bu bölümlerle çok rahat anlatan güzel bir kitap. Öfke Kontrol Rehberi. Bu kitabı internetten on altı on yedi liraya alabilirsiniz. Öfke Kontrol Rehberi baştan burada dursun. Şimdi bizim konumuz öfke kontrol konusunda ilk öncelikle neyi kontrol edeceğiniz. Çünkü öfkenin ne olduğunu bilmemiz lazım her şeyden önce, değil mi? Bir öfke denilen şey sana göre doğrudur, öbürüne göre yanlıştır. Şimdi öfke dediğimiz zaman e, trafikte iki insanın birbirini doğraması için ortaya çıkan şeylerin hepsi öfkeden çıkıyor. Öfkenin kökünde stres var. Demek ki sen stresli bir insansan öfkeli bir insansın. Öfkeli olduğunu nasıl anlarız? Eğer sen öfke nöbetleri geçiren bir insansan ikiye ayrılırsın. Akut, kronik. Şimdi akut e, aniden gelişen, birden parlayan, yakıp yıkıp döküp ondan sonra da yok olan, sonra da gidip özür dileyen tırsım tırsım. Buna akut tip diyoruz. Bir de kronik var. Kronik e, yavaş yavaş gelişir. Bu böyle mesela iş yerinde köşede oturur. Herkes buna daha kötü davranır, kötü davranır. Bir gün cinnet geçirir, çıkarır on dörtlüyü, tak tak tak, tek çalışan o kalır. Şimdi bu da e, kroniktir. Aslında kronik bir süre sonra kalp hastası olur. Şimdi akut akut öfke nöbeti geçirenler dışarıya kusar, yani atar öfkesini, zehiri atar. Bu da etrafındakileri mahveder. Yani baba sürekli akut öfke nöbetleri geçiriyorsa çocuğu psikopattır ya da eşi intihar eder, kalp hastasıdır, bağırsak hastasıdır, irritable bağırsak sendromu sorumludur. Ama e, kroniklerin kendisi hastadır. Çünkü içine atar, öfkelenir, sinirlenir, ne yapacağını bilemez, öfkeyi topraklayamaz. Böyle durumlarda tabii ki o öfke içe ata, at, at, at bir süre sonra manyak çıkıyor. Bizim baktığımız zaman öfkenin çeşitli aşamaları var. Birinci aşaması tabii ki öfkenin her şeyden önce, öfkeyi değerlendirmenin ya da kendisinin kabullenme, tepki verme vesairenin de öncesinde ilk öncelikle öfkeyi karşılama. Şimdi öfkeyi karşılama, birisi sizi kızdırdı, çok kötü bir şey söyledi. Bu bir silahtır da toplantılarda biz bunu bazen kullanırız. Karşı tarafı sinirlendiririz ki açık versin, fiyatı söylesin, ne bileyim tartışsın, masadan kontrolünü kaybetsin. Ama birinci aşama öfkeyi karşılama. Yani birisi sana dedi ki bip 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 bip, küfür etti. Birinci aşama susma. Susun, O size o laf geldiğinde kendisi ve etraftakiler de duysun çünkü o öfkeye sebep olacak küfürü, hakareti, lafı artık neyse. Ben buna öfke motivatörü diyorum. Yani öfkenin odunu özetle. Odunu verdi mi sen de yakıyorsun, harlıyorsun. Dolayısıyla ilk sustun bir düşün. Yani ağzına gelen ilk kelimeyi seçip söyleme. Yani ben de senin olmaz. Seviyeyi indirdin. E, onun gibi bir tepki verdin. E, zekayı kullanmadın. Yani beyin var kullanmıyorsun. Ne işine yarayacak? Birisi sana kötü bir şey söyledi. Şimdi mesela geliyor yorum bölümüne yazıyor. Ee, bak öfkeyi kontrol etmeden örnek vereyim şimdi. Bak yorum bölümüne yazıyor gerizekalı. Dat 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 dat. Şimdi ben bu salağa cevap versem onun seviyesine ineceğim. Şimdi normalde öfkeyi kontrol modunu açıp anlatıyorum aynı şeyi. Ee, aynı olayı anlatacağım. Geliyor işte arkadaş yarıyor, yazıyor yorum bölümü. Haluk hocam bilmem ne gakkuk. E, hakaret ediyor ya da hani binde bir çıkıyor. E şimdi bununla aynı seviyeye inmeye ne gerek var değil mi? Bak iki tane Haluk gördün. Ayça Hoca'nın teknik. İki tane Haluk gördün. İkisi de aynı tepkiyi verecek. Siliyorum yorumunu. Bana ne? Dünyada öyle bir insan yaşasa ne olur, yaşamasa ne olur? Hani gelmiyor mu? Nasıl ki e, videoların bazılarına dislike atma manyağı bir tane tip var. Diyorum ki işte mesela domates kanser yapıyor, adam dislike atıyor. Misal. Neyse şimdi eğer ki siz öfkeyi ilk önce sustunuz, beyin düşünüyor. Niye? İlk öfke geldiği zaman vücut adrenalin basar. Deli gibi adrenalin basar. İçeriden fitler seni. Tepki ver, ağzını kır, burnunu dağıt. Aa, Arda Turan işte ne oldu? Demek ki öfkeye ilk önce hakim olacaksın. İkinci aşama değerlendirme. Üçüncü aşamaya hemen geç. Yeniden değerlendirme. Çünkü beyin sana diyecek ki şunu yap. Kalemi sok gözüne. Yeniden değerlendir. Yani bazen internet sitelerine şifre girersiniz. Şifre işte e, benim şifrem bir iki üç. İkinci kez benim şifrem bir iki üç yazmanı ister. Sen geri zekalı mısın diye değil. Sen aynı şeyi, metni hatalı ya da yanlış girdin mi girmedin mi? Bir karar verdin. Dedin ki bana öfkelendirecek bir şey yaptı, dur tepki vereyim. Bir kere daha düşün. Bu lafımı söylemeliyim. Dolayısıyla demek ki geçici tepki, kalıcı tepki diye bir şey var. Bir cümleye başladığın zaman eğer ki ağır konuşarak başlarsan geçici tepkini vermiş olursun. Masadakiler senin sustuğunu düşünmez. Mesela birisi sana dedi ki sen Haluk Tatar, sen şöyle bir adamsın toplantıda. Sen böyle olduğumu düşünüyorsun. Senin fikrin bu. Burada yansıtmayı ekle hemen. Bak çok güzel bir tekniktir işletmede. Sen yani az önce dedin ki Haluk Tatar sen bip bipsin.
Ya da Haluk Tatar sen işte az zeki bir insansın. Doğru mu kardeşim? Doğru mu işte atıyorum Fethi Bey? Böyle mi dediniz? Şimdi adam sana bir şey söyledi. Arada kaynasın gitmesin diye sen onu aldın, cımbızladın. Öfke göstermeyip bir de adamın ne dediğini hepimiz anladık mı? Bak bana hakaret etti değil mi? Bunu da gösterdin. Ya da ikinizsiniz, ona da gösterdin. Eğer ikinizsiniz ve etrafta çağıracak üçüncü birisi varsa akıllı ol, çağır. Çağır, o tipin ne dediğini herkes duysun, şahit olsun. Yoksa ona bir yansıt. Bitti mi şimdi? Yansıtmayı, yeniden değerlendirmeyi, hepsinin vakti kazandık. Şimdi seçeneğin var. Ya merhamet göstereceksin ya karşılık vereceksin. Merhametle aptallık çok yakın yürür birbirine. Hani bir insan sana bir kere aynı hatayı yaparsa sorun yok. İkinci tekrarında, yani üçüncü kez yapışında, örnek vereyim. Geldi adam masanda bir bardağı devirdi. Bunda bir şey yok, bu bir hata. İkinci kez devirdi. Acaba art niyeti mi var, aptal mı, hata mı yapıyor? Ama üçüncü kez yaparsa artık sen safsındır. Bu adam kasıtlı yapıyor bunu. Yani bir şeyi üç kere affetme. Dolayısıyla insanların sana bir şey yapmasına tepki göstermen lazım. Şimdi geldik tepkine. Tepki. Tepki de ağzından şundan çıkmamalı. Rezalet, felaket, lanet olsun. Sonu etli şeyler genelde aksiyondur. Bunlara dikkat et. Ne yapıyorsun, manyak mısın? Küfür falan hiç demiyorum. Yani bazı örnekler var, burada gösteremem zaten. Küfür de yok. Bir kere tepki gösterirken öfkenin gerçek nedenini araştır. Ulan ben buna tepki göstereceğim ama gerçek sebebi ne? Yani benim tepkimin gerçek sebebi ne olabilir? Bundan mı kıl kapıyorum, yaptığından mı kıl kapıyorum? Yani öfkenizin sebebi özne mi, yaptığı yöntem mi? Nesne mi, özne mi? Bunu ayırmanız lazım. Yani aynı davranışı başka birisi yapsa yine kızar mısın? Birisi geldi masanda bir şeyi dağıttı, kırdı gitti. Öbürü de kırsa, bilgisayarına o da kırsa, o da kırsa kızarsın. Ama bir şey yapıldığında o adam söylediği için kıl kapıyorsan demek ki ona özel bir öfken var. O zaman öfkeni orada çözme. İntikamı soğuk ye. Yani daha sonra başka bir yerde öfkeni çıkar. Hem daha ölçüsü düşer ve denk şiddet uygularsın. Şiddet demeyelim, tepki diyelim, karşılık diyelim. Yani o senin toplantı odasında kızdırdı diye gidip de arabasının içerisinde kapıları kilitleyip benzin döküp adamı ızgara yapma. Bu abartı. Çünkü o an onu istiyorsun. Diyorsun ki canını yakayım. Yok mu bana daş verin, daş verin diye daş arıyorsun. Yapma. Ama daha sonrasında başka bir toplantıda bir yerde kıstırırsın. İntikam almak istiyorsan ki semavi dinler aslında bu öfkeyi ve sonrasında alınacak intikamı bağışlayıcılıkla yok eder, tavsiye eder. Yani bizim dinimiz dahil diğer dinler der ki yapma, etme, affet.
Bu sana kalmış. Affedersen senin büyüklüğün. Dürüst olayım, ben her zaman affedemiyorum. Yani öfkemi kontrol ediyorum ama sonrasında başka bir yerde intikamımı alıyorum. Örnek, seminerlerde çok oluyor bu. Sahneye çıkıyorum. Şimdi her seminerde eğer ki yüz kişinin üstüyse ya da üniversite öğrencilerine falan genelde verdiğimde oluyor bu. Bir tane şey vardır seminer salonunda. O seminer salonunun e, jokeri, yani şaklabanı. Joker aslında şaklabandır. Kralı eğlendiren kişidir. Bu seminerin orta daha başında sana bir soru sorar. Öyle de böyle mi? Şimdi liselere falan indiğin zaman, ki artık liselerde çok seminer vermemeye çalışıyorum. Hocam saat kaç? Bu tür aptal espriler var. Ya da projeksiyonu akıllı telefonla açır kapatır. Bunlar çocukça tepkiler. Bunlara bir şey demiyorum ama böyle yetişkin üniversite seminerlerinde falan salonda şey çıkar. Ben sizin öyle düşündüğünüz zaman şöyle şöyle. Şimdi orada amacı şeye sataşmak, sahneye sataşmak. E senin öfkelenmemen lazım. Ben ne yapıyorum? Öyle mi diyorum? Ben sizin sesinizi çok iyi duyamıyorum. Sahneye gelin diyorum. Şimdi sen o numune var ya orada böyle kız arkadaşın ya da arkadaşlarına yayıla yayıla sana laf koyan tipi. Gel paşam sahneye dediğin zaman bitti adam. Çünkü hani o odunun, o meşenin habitatı kök saldığı yer orada güçlü. Sen onu çek sahneye, getir yanına. O zaman var ya böyle bir titriyor yanında. Zaten görüyorsun eli kolu oynamaya başlıyor. Sahneye doğru yürürken şu lafı söylemen lazım ama. Duyamadım. Söylediğiniz şey de çok önemli. Bence sizde bunu sahnede söyleyecek cesaret vardır. Buyurun. De sus. Şimdi bunu yaptığın zaman adam sahneye geliyor senin yanına. Şimdi bunu toplantı salonunda da yapabilirsin. Oturarak seni eleştiren istemezlikçi kıl kuyruk var ya. Ya özür dilerim, bu söylediğiniz çok önemli ve tartışılması gereken bir konu. Sizi yanıma davet edebilir miyim? Al yanına. Ben sahneye aldıktan sonra var ya, onu bir ibret ediyorsun. İşte az önce söylediği kolay şeyi tekrar söyleyemiyor. Hadi söyle, cevabını da veriyorsun zaten. Bir yıkıyorsun böyle. Pembeden mora boyuyorsun. Ondan sonra salonun geri kalanına ibret oluyor. Yani bir daha kimse ağzını açarken ya sataşsam mı demiyor. Sorusunu soruyor. Seminerimizi yapıyoruz. Bu her zaman olan bir şey değil. Her gittiğim seminerde birine laf koyacağım diye de öyle bir öfke manyağı değilim. Devam edelim. Şimdi öfkenin gerçek sebebini çözdün, buldunuz. Sorunu lütfen büyütmeyin. Yani o sana bir kurşun sıktı. Sen hemen roketleri, füzeleri çıkarıp dur bunu haritadan sileyim, bir daha da bana cevap veremesin, bir daha saldırmasın yapma. Etme. Etme çünkü bazen aşırı tepki verip az önce kurban senken o kurban olabilir ve ona acırlar. Allah'ım ne adi bir adam bu, niye ona saldırıyor, aciz bıraktı. Etme. Bırak kendi kurban olayını çarp, misli misli abart, ona başkası saldırsın. Mümkünse ateşe maşayla dokun. Bırak başkaları saldırsın. Örneğin, bu belki hoş bir örnek değil ama e, E, bu kadınların mesela kendi savunması için güzel bir örnektir. Otobüste eğer ki bir sapık varsa ve sizi taciz ediyorsa metrobüste vesaire. Şimdi eğer ona dönüp de işte kibarca bilmem nece tepki göstereceğinizi lütfen bağırarak, haykırarak bırakın başkaları tepki göstersin. Yani öfkenizi siz sunmayın. Türk toplumu gayet güzel onu linç eder. Şimdi doğrusu bu mudur? Hani ona şiddet uygulanması mı? Eğer kadınsanız ve tacize uğruyorsanız başkalarından yardım isteyin. Yani demiyorum ki başkaları onu doğrasın. Ama ne olur tacize sessiz kalmayın. Bunu da araya sıkıştırdım. Kadına şiddete hayır. Kadına psikolojik şiddete de hayır. Bu ayrı bir video konusu da tek başıma bunu işleyemem. Ayça Hoca, Ezgi Hoca böyle mahalleyi toplayıp geleceğim. Ee, yavaş yavaş toplayalım. Şimdi üçüncü kişi faktörü diye bir şey var. Siz öfkenizi kontrol edecekseniz üçüncü bir kişi sizi sakinleştirebilir ya da gaz verebilir. Bu gaz verenleri boş ver. Şimdi bir trafik kazası oldu. Bakarsın kenardan çekirdek yiyerek günü renklensin diye kavga çıksın isteyen tipler vardır. Bunlar bir deprem falan oldu mu ölü sayısı artsın diye dua eder. Bunlar manyaktır. Hayatı sıkılmıştır, renk gelsin ister. Şimdi iki kişi tartışacaksa bu kenardan verir vesveseyi, verir gazı, verir depoyu doldurur sürekli. Bu adamdan uzak durun. Ha, kime yakın olun? Öfkeyi şahit olup size yarın ertesi gün destek çıkacak adama. Son bir olay, öfkeyi farklı ifade etmeniz gerekir. Örneğin biri size çirkin bir şey yaptıysa mümkünse zamanı, mekanı ve yöntemi değiştirerek tepki gösterin. Yani o, o gün sana bir şey yaptı. Cevap verme, görmezden gel. Bir hamam böceği gibi ez geç sessizliğinle. Daha sonra doğru bir plan ve sakinlikle öfkeni göster. Ama bu ne olur Belgrad Ormanı'na götürüp gırtlağına kadar çamura gömün demiyorum. Yani öfkeyi daha büyük, intikam soğuk yenir, öldürün değil. Sakin olun. Farklı bir şekilde. Yazılı öfke gösterirseniz ve C C B C'ye birilerine eklerseniz daha güzel olur. Çünkü ses tonlamanız vesaire daha kötü şeyler ifade edebilir. Sizin öfkenizi başkalarının büküp kullanmasına lütfen izin vermeyin. Öfke kontrolüyle ilgili zaten size bir kitap önerdiğim için çok uzatmayacağım. Şimdi bir uyarı. Öfke ile ilgili bölüm bitti. Şimdi kanaldan birkaç duyuru yapacağım. Ee, o sebeple buradan sonrasını izlemeyebilirsiniz. Ee, buradan sonrası kanalla alakalı, burslarla alakalı, kitapla, hediyelerim var. Onlarla alakalı. İsterseniz atlayabilirsiniz. Ee, kitap dedim. Şimdi diyorsunuz ki sürekli kitap, kitap, kitap. Hocam nereden geliyor bu kitaplar? Ee, öncelikle buradan geliyor. Bak böyle böyle kitap geliyor sürekli bize. Şimdi az önce açtığım koliler de işte burada. Az önce açtığım koliden de şu muhteşem kitap çıktı.
Bak bir daha yapayım. Bu ses niye çıkıyor? Çünkü bu bu böyle yani beni görmenizi engelleyen güzel bir kitap. Bu kitap dört yüz yetmiş bir sayfa ve benim yaz tatili kitabım. Şimdi tatilde okuyacağım kitaplardan birisi. E, şezlongda değil de güzel bir yerde olursanız güzel okunur. Bu kitap kendi başına bir kere dik durabiliyor. Niye? Çünkü sağlam kitap. Ve dünya tarihini kronolojik zaman çizelgesi enfes anlatıyor. Hocam bu da mı Alfa? Vallahi Alfa Yayınları bana reklam parası vermeli. Alfa Yayınları bana destek olmalı ama tabii umurlarında değilim. Olsun. Güzel kitap çıkarmış adam. Gerçi Alfa kitapları da bunu çıkarmıyor. Onu da söyleyeyim. Alfa getiriyor ve çeviriyor Türkçe'ye. O yüzden geçeceğim. Orijinalini alayım. O da olabilir. Ama Alfa ile bir sorunum yok. Yanlış anlaşılmasın. Bu güzel kitap. Neresini açıyorum bilmiyorum. Bak böyle harika anlatıyor her şeyi. Zaman çizelgesiyle bölüm bölüm, renk renk, dönem dönem. Kitabı şöyle göstereyim. Bak renkli renkli, bici bici ve tarihe yön veren her şey ve herkes. Tabii ki burada e, Abraham Lincoln Amerika'nın yönünü değiştiren, Gandhi pardon, Winston Churchill falan, Martin Luther King gidiyor ya, Napolyon Bonaparte. Tam ortada kim var biliyor musun? Mustafa Kemal Atatürk var. O yüzden de iki kez güzel bir kitaptır. Arka kapağı böyle Elizabeth'i falan atmışlar. Ee, yok pardon, <laughs> önünde de var. Şimdi kadının günahını almayayım. Ama e, en güzel en ortada Mustafa Kemal Atatürk var. Şimdi bu kitabı zaten kendi başına size anlatacağım. Yakında bir seriye başlıyoruz. Genel kültür serisi. Genel kültür serisi ne biliyor musunuz? Mesela paranın tarihi, işte e, hayatınızda önemli ekonominin tarihi, para, ama öyle bir anlatacağım ki size. Para dünyada finans sisteminde ne yere geliyor, ne oluyor? Siyasete hiç bulaştırmadan, komplo fantazileri koymadan öyle güzel anlatacağım. Dolayısıyla her şeyin tarihini buradan size anlatmaya başlayacağım. Dünya tarihini anlatacağım. İkinci Dünya Savaşı, Birinci Dünya Savaşı dünyayı nasıl değiştirdi? Orta Çağ'daki çeşitli olaylar tarihi nasıl değişti? Ama bu tarih belgeseli diye sezon bir olarak çekeceğim bir şey. Sezon ikide farklı konu, sezon üçte farklı şeyler anlatacağım. Hep tarih değil, merak etmeyin. Ee, son bir bilgi, hediye yapmaya, hediye vermeye başlıyorum. Çekilişte değil, merak etmeyin. Çeşitli kurallar olacak ama ilk dönemde hediye kazanan dört ismi şimdiden söyleyeyim. Bir yanılmıyorsam Sultan idi ismi, yanlış hatırlamıyorsam onu tekrar düzeltirim. O bahsettiğim bir psikoloji kitabı vardı. Onu bitirmiş ve bana yazdı. İlk bitirene güzel bir hediyem olacak demiştim. Hediyemdir. Ona bir kişisel gelişim kitabı yollayacağım. Yakında videoda gösteririm. İki, e, Buket'e, Buket, e, üç Gülcihan, dört Onur, e, beş de Mustafa. Bunlar zaten niye bunu kazandığını biliyorlar.
Bundan sonra da bir yöntem geliştireceğim. Bilmiyorum bu yöntem nasıl. Yorum bölümünde en güzel yorumları yazanlara mı, ilk yorumu yazanlara böyle bir puanlama sistemi falan geliştiririz. Bunu inanın düşünmedim ama hediye vermek istiyorum size. Hediye de zaten kitap. Bak ne güzel. Bende kitap çok. Merak etmeyin, adresinize tık diye nokta atışı gelecek. Ee, belki bir süre sonra çok fazla kargo yollarsam kargo parasını siz ödersiniz. Onu bilmiyorum. Ama e, kitapları size ulaştırmaya başlayacağım. Kitapları ben seçeceğim tabii ki. Yani masamdaki kitapları tutup da size yollamayacağım. Bu çirkin olur. Böyle yani kullanılmış kitap değil. Bunlar tamamen sıfır. İdefix'ten, hepsi buradan, kitap yurdumdan size gelecek hediyelerim olacak. Çok uzattım. Umarım öfkenizi kontrol edeceğiniz bir dönem görürüz. Kendinize sahip olun. Yazın özellikle çok fazla öfkeleneceksiniz. Ben de öfkenizi ve içinizdeki primitif, ilkel insanı bastırmak için size cici kitaplar hediye etmeyi düşünüyorum. elli bine yaklaşıyoruz. yüz binde daha önce söylediğim gibi sizlerle bir seminer salonunda buluşacağız. Merak etmeyin, kimse sizden para istemeyecek. Misafirimsiniz. Ama elli bine kadar verdiğiniz destekler için şimdiden teşekkür ederim. elli binde bir sürprizim var tabii ki size. Sizden ricam, lütfen ya abone olun ya birilerine abone yapın. Yani bir kişiyi daha profillerinizde paylaşın bu tip videoları. Ailemiz büyüsün. Çünkü yüz binde gerçekten gidiyoruz. yüz bine doğru gidiyoruz ve sizde yüz binde buluşmak istiyorum. Ee, ha, bir konu daha var. Onu da soruyorsunuz. Onu da ekleyeyim. Ee, burs dağıtımları Eylül ayında video duyurusuyla yapacağız. Hani bu kanaldaki reklamları sağ olun Merve yazmış bugün, okudum. Ee, bu kanaldaki reklamları atlamayıp izliyorsunuz ya da tıklıyorsunuz ya, oradan kanala bir gelir geliyor. Ben o geliri size zaten gösteriyorum. Yine gösteririm de kaç para olduğunu. Şu anda ayda iki yüz üç yüz dolar civarı bir para kazanıyoruz. Bu paralar birikiyor. Bu paraları biz Eylül aylarındaki, şu anda yirmi yedi kişi burs alıyor bizden. Bu gidişle muhtemelen otuz kırk kişiye çıkacağız. Eylül ayında size bir burs videosu çekeceğim. Diyeceğim ki bursa başvurmak isteyenler bana yorum bölümünden yazın deyip kimseyi rencide etmem. Ben o kadar çirkin bir insan değilim. Bana şu adrese mail atın, burs sebebiyle birlikte yazın. Eylül ayında ne olur şimdiden yazmayın, mail atmaya başlayanlar var. Eylül ayı itibariyle bu kanal kazandığı kuruşun sonuna kadar bir kuruş bile kendine bırakmadan tamamını burs olarak dağıtacak. Fazlasını zaten veriyoruz. Benim kanal gelirine ya da işte başkalarından burs istemeye ihtiyacım yok. Ben kendi bursumu dağıtırım. Ben Haluk Tatar, çok uzun oldu. Öfkenin sonuna çok ekledim. Özür dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.